İkinci video nabız hesaplama meselesi. Şimdi gülüler, 220 dediğim şey bir insanın maksimum nabzıydı, değil mi? Metot şudur, kendi yaşını çıkar. Mesela dedim ki 20 yaşında birini ele alalım. 220'den 20'ye 200. Bu 200 bir dakikada maksimum atabileceği nabzıdır bu kişinin, 20 yaşındaki. %60'ı zaten hesabı belli. 120 çıkar. %70'i de 140 çıkar. Şimdi bu ikisi bu metoda göre. Diyelim 50 yaşında. Aldık 50 yaşında birini. Ha bu metoda göre nabzı 102 ile 119 arası olsun diyor. Şimdi ben bir tane soru soracağım o zaman. 50 yaşında biri. Hayatı boyunca atletizm sporculuğu yapmış, milli sporcu olsun, tamam mı? Fittir yani. Bir tane de 50 yaşında yanına birini hemen koyalım. Tansiyon hastası olsun ve biraz fazla kilosu olsun. Şimdi biz bu ikisine bu metoda göre aynı nabzı verdik. Mantıklı mı? Değil. O zaman bu iki kişinin dinlenik nabzı bize lazımdır. Diyelim ki, hemen örnek vereceğim. Şimdi 50 yaşındaki kişi var. İkisi de 50 yaşında iki tane adam var elimizde, tamam mı? Birinin dinlenik nabzı 60 olsun, birininki 80 olsun. Sabah baktı, bunlar çıktı. Dinlenik nabzı 60 olan kişinin yağ yakım aralığı ne çıkar biliyor musun? 126 ile 137. Peki dinlenik nabzı 80 olan 50 yaşındaki adamın ne çıkar? Bakalım hemen. 137 ile 143. Ciddi bir fark var ve diğer dinlenik nabzı koymadığımız metoda göre bambaşka bir şey çıkar zaten. Mesele insan olduğunda biz ne diyoruz? Personal training. Bireysel çalışacaksın. Onun bütün verilerini, bilgilerini alacaksın. Dinlenik nabzını alacaksın. Spor performansına bakacaksın. Ona göre nabzı yorumlayacaksın. Bir de algılanan zorluk derecesi diye bir şey var. Onu da ayrı bir video yaparım. Bu iş için illa bir spor hocasına da gitmen gerekmeyi de bu basit iştir. Çok basitçe kendin de yapabilirsin. De bir önceki videoda dediğim gibi ChatGPT'ye de verilerini verirsin. İsmi Karvonen'dir. Karvonen metoduna göre bana %60'ım ile %70 nabız aralığımı ver. Ama tabii dinlenik nabzını o bilgiyi bileceksin. O nabız aralığında egzersizini yapacaksın. Nabzı de antrenmanı yaparken ara ara kendin kronometreyle kontrol edebilirsin. Saat takabilirsin ya da o koşu bantları vardır spor salonunda. Abi tutamaçları var. Tutacaksın, sana ekranda nabzını verecek. Bu iş böyle gülüler. Görüşürüz.